Ben bunu çekmeyi planlıyordum. Bu arada bunu Armağan Oyuncak'tan 9.99'a aldım. Yani 25'ten düşmüş. Gidip de alabilirsiniz Armağan Oyuncak mağazalarından. Şuradan da Reddit çok pahalı. Bundan pahalı bir paket var. Ben hani şunu ucuz diye aldım. Bu ucuza ne kadar bir orijinal falan yazıyor, bence değil. Bu da hiç orijinal benzemiyor ama orijinal fiyatında bir şey. Bunun da şeyine bakacağız. Karşılaştırma yani bir nevi. Ben şunu bir açayım. Evet, şu şekilde. Ama şöyle bir saçmalık var bakın. Döndürdüğünüz zaman bu bunun tersi, bakın şöyle. İki tarafta da şu şeyden koymuşlar. Bu ne deniliyorsa artık açma mekanizması gibi bir şey kartonda. Şimdi bakalım. Düştü kartlar. Ben de bunlardan vardı bu arada birazcık. Hatta göstereyim. Şunlar da kardeşim kermeste satış yapacakmış. Bana aldırmıştı. Bunlardan kalan şeyler, kartlar. Şimdi şuna bakalım. Öncelikle birkaç kart var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27. Çokmuş ya, burada 25 yazıyordu. Burada bir yerde 25 yazması. Evet. 25 karakter kart. Neyse. Şöyle göstereceğim. Karakterlerin isimlerini bilmediğim için okumuyorum. Bu arada kartlar gayet güzel. Üstü de beyaz, hani öyle dandik değil. Gayet kalitesi yerinde. Ama ben orijinal olduğunu zannetmiyorum. Evet, bu kart demin gösterdiğim kartlardan iki tane çıkıyor her paket aldığınızda. Demek ki iki fazlalık onlardan. Bakın şöyle. Şöyle gayet hologramlı güzel kart. Şimdi ise bu paketi bir açalım. Ben bunu D&R'dan aldım. Yani kötü çıkarsa D&R'ı falan kötülemeyeceğim yani, merak etmeyin.
Ben şahsen bunların tasarımını daha çok beğendim yani. Şöyle bir göstereyim. Aa, bu ne ya? Ha, bakın şöyle olmuş muhtemelen. Bunu yanlışlıkla böyle bir baskı makinesiyle bu deseni yapıyorlarmış. Bu da ters kalmış. Bunun arkasına basmışlar. Bunun önünde evet yok. O şekilde olmuş muhtemelen. Şimdi söyleyeyim. Jessie, bu, Bo, Colt, bu arkası şey olan, Dynamike, Morty, Rosa, Barley. Evet, yani bana kalırsa hangisini alırsın deseler şunu alırım çünkü 9.90. 25 lira olsaydı hangisini alırsın deselerdi 25 liralığı da tercih etmezdim. Bunu da almazdım. Ama sadece bir seferliğine de olsa alınabilir. Ben şu kartların tasarımını daha çok beğendim bu arada. Ama her ne olursa olsun fiyat daha önemli bence.